Herkese merhaba. Bugünkü dersimizde sizlerle parabolün tepe noktası konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce parabolün şöyle genel bir denklemini yazayım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde. E, bu parabolün e, baş katsayısı arkadaşlar a'dır. X karenin katsayısına biz baş katsayı diyoruz. Eğer bu parabolün baş katsayısı olan a ifadesi sıfırdan büyük ise parabolün grafiğinin kolları yukarı bakar. Eğer bu parabolün baş katsayısı olan a ifadesi sıfırdan küçük ise bu parabolün grafiğinin kolları aşağıya bakar diyebiliriz. Peki bu parabolün kolları yukarı doğru iken en küçük e, de, e, değeri neresidir? Bakın en dipte olduğu yerdir. Biz buna ne diyeceğiz? Tepe noktası ismini vereceğiz. Yani R'ye K diyeceğiz. E, dolayısıyla biz bu noktaya ne isim vereceğiz? Tepe noktası ismini vereceğiz. Peki bu parabolün kolları aşağı doğru iken en büyük değeri nerede alır? Bakın yine en üstteki noktada alır burada. burada. O zaman arkadaşlar buradaki en e, büyük nokta, yani en üstteki noktaya biz ne isim vereceğiz? Tepe noktası ismini vereceğiz. Yine e, tepe noktasının koordinatları burada olduğu gibi R'ye K şeklinde gösterebilirsiniz. Peki arkadaşlar şimdi burada bir yorum yapalım. Kollar yukarıya doğru iken en küçük e, nokta tepe noktasıdır. Dolayısıyla en küçük e, bu parabolün en küçük değeri tepe noktasında bulunur. En küçük değer bakın nerede bulunurmuş? Tepe noktasında bulunurmuş. Bir parabolün en küçük değeri tepe noktasında bulunur. Ne zaman? Kollar yukarı doğru iken. Peki bu parabolün kolları aşağı doğru ise bunun en büyük değeri nerede bulunur? Tepe noktasında bulunur. Kol, ne zaman? Kollar aşağı doğru iken. En büyük değer tepe noktasında bulunur diyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar bir parabolün en büyük değeri veyahut da en küçük değeri tepe noktasında bulunur diyebiliriz. Peki tepe noktasının koordinatlarını şimdi gösterelim. Tepe noktasını T ile gösterelim. Koordinatları ise R Y K'dır. Burada gösterdik R Y K şeklinde. R Y K şeklinde gösterdik. Peki buradaki R'nin arkadaşlar bir e, formülü vardır. R eşittir eksi B bölü iki A şeklinde bir formülü vardır arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. E, peki K'yı nasıl bulacağız? Eğer siz X yerine R, R yazarsanız buradan K'yı bulabilirsiniz. K eşittir F R'dir diyebilirsiniz. Aynı zamanda bunun da e, bir tane formülü var ama çok kullanmıyoruz. Gene de hani bilmenize fayda var. Eksi delta bölü dört A şeklinde bir tane formülü var. E, bunu da hani meraklısı için vermiş olayım diye söylemiş olayım. Peki arkadaşlar şimdi biz bu öğrendiklerimizle alakalı biraz soru çözeceğiz. Evet, birinci örneğimize baktığımız zaman diyor ki tepe noktasını e, bul diyor. Neyi tepe noktası? R Y K şeklindeydi. R'nin formülü neydi arkadaşlar? R eşittir eksi B bölü iki A kuralından Bakın R eşittir. Buradaki tabi burası bir, burada bir var. A, B, C şeklinde isimlendirebiliriz. Eksi B bölü iki çarpı birden o da kaç yapar? Ee, eksi altı bölü iki eksi üç yapar diyebiliriz. Bakın R'miz kaçtır? Eksi üçtür. K'yı nasıl bulacağız? F R yani eşittir F eksi üç şeklinde bulabiliriz. X yerine eksi üç yazarsak bakın dokuz eksi on sekiz artı üçten eksi altı yapar diyebiliriz. O zaman bu parabolün tepe noktası eksi üçe eksi altıdır diyebiliriz. Devam edelim. Yine bu parabolün tepe noktasını istemiş. Evet arkadaşlar, tepe noktası nasıl bulunuyordu? R eşittir eksi b bölü iki a kuralından R'yi bulabiliyoruz. Bakın eksi eksi dört bölü iki çarpı ikiden ne yapar? dört bölü dörtten bir yapar diyebiliriz. R'si birdir. Peki K'sı nedir arkadaşlar? K'sı da F bir olur. E, X yerine bir yazarsanız he, buradaki her yerde e, x gördüğümüz yere bir yazacağız. iki çarpı birin karesinden iki yapar. Eksi dört artı yediden kaç yapar arkadaşlar? Eksi iki beş yapar diyebiliriz. Yani tepe noktası bire beş yapar diyebilirsiniz. Hatta şekil üzerinde gösterecek olursak baş katsayı pozitif mi? Pozitif. Bakın kollar yukarı bakıyor. Yani bu parabolün en dipteki noktası nedir arkadaşlar? Tepe noktasıdır diyebilirsiniz. Yani bire beştir e, şeklinde gösterebiliriz. Evet. Buradaki örneğimize bakalım. Yine bu parabolün tepe noktasını bu sefer vermiş. Bakın tepe noktası neymiş? bire beşmiş. A artı B'yi soruyor. Ee, R'nin formülü neydi? Eksi B bölü iki A kuralından eksi A eksi iki bölü iki çarpı eksi birde ne geldi arkadaşlar? E, bire eşittir diyebiliriz. Çünkü bakın tepe noktası buysa burası R, burası da K demektir. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak bakın e, şu eksi ile şu eksi artı yapar. Dolayısıyla A eksi iki bölü iki eşittir bir yaptı. İçler dışlar çarpımından A eksi iki kaç yapar? iki yapar. A da buradan dört yapar diyebiliriz. İşlem hatası yapmadıysam böyle olması gerekir. Bakıyorum şöyle işlem hatası var mı? Ee, şura eksiler artı yaptı. Yok, işlem hatası yok. A dört bulduk. Peki şimdi dördü parabolde fonksiyonda yerine yazalım. Fx diyorum eşittir. Ee, eksi x kare. dördü yerine yazarsam artı iki olur. Artı iki x artı üç eksi b şeklinde olur. R'miz kaçtı? R'miz birdi arkadaşlar. Değil mi? R bakın burada bire eşittir. Ben x yerine bir yazarsam k'yı bulmuş olurum. O halde diyorum ki beş eşittir diyorum. X eşittir bir için değil mi?
X eşittir bir için beşi bulurum. beş eşittir eksi bir artı iki artı üç eksi b'den buradan b'yi bulabiliriz. Evet. E, burası ne yaptı? beş, dört yaptı. Bakın beş eşittir. E, dört eksi b yaptı. B de buradan eksi bir gelir diyebilirsiniz. O halde arkadaşlar tepe noktası şey pardon tepe noktası diyorum ya. Özür dilerim. Ee, neyi sormuş burada? A artı B'yi sormuş. A'mız kaçtı? A'mız A'yı dört bulmuştuk. E, B'miz kaç? Eksi birdir. Toplarsak ne yapar? üç yapar diyebiliriz. Devam edelim. Bakın burada parabolün en küçük değerini sormuş. Bir parabolün en küçük değeri nerede bulunur? Bakın e, baş katsayısına bakalım. Pozitif. O zaman bu parabolün kolları yukarıya bakar. En küçük değerini ise tepe noktasında alır diyebilirsiniz. O halde arkadaşlar ilk önce R'yi bulalım. R eşittir eksi B bölü iki A kuralından. Değil mi? Ee, R eşittir diyelim. Eksi parantezinde eksi dört bölü iki çarpı birden iki yapar. O da eşittir kaç? iki yapar. R iki bulduk diyebiliriz. E, K'yı bulmak için yani buradaki R eşittir ikidir. Şimdi e, K'yı bulacağız. Çünkü bu parabolün en küçük değeri bakın arkadaşlar K değeridir diyebilirsiniz. O zaman K eşittir F iki olacaktır. X gördüğümüz yere iki yazacak olursak burada bakın dört eksi sekiz artı on iki. O da kaç yaptı? sekiz yapar diyebiliriz. O zaman ben parabolde yer, x yerine iki yazarsam K'yı kaç buluyorum? sekiz buluyorum. Yani bu parabolün en küçük değeri kaçtır? sekizdir. Çünkü yukarı doğru çıkarsanız arkadaşlar ne olur? Bu parabolün değeri büyür. Şeklinde yorumlayabiliriz. Devam edelim. Evet. Bakın bu sefer bu parabolün en büyük değerini soruyor. Niye en büyük değerini soruyor? Çünkü bakın parabolün baş katsayısı negatiftir. O halde bakın bu parabolün kolları aşağı doğrudur. Dolayısıyla en büyük değeri nerede bulunur? Tepe noktasında bulunur diyebilirsiniz. O zaman R'yi bulalım. R eksi B bölü iki A kuralından bakın. Eksi iki bölü iki çarpı eksi dörtten kaç gelir? Ee, eksiler artı yaptı. iki bölü sekizden bir bölü dört yapar diyebiliriz. Biz R'yi kaç bulduk şu anda? bire bir bölü dört olarak bulduk. bir bölü dördü fonksiyonda yerine yazacak olursak K'yı bulabiliriz. E o zaman yazalım. yazalım. Eksi dört çarpı bir bölü on altı artı iki çarpı bir bölü dört e, eksi sekiz şeklinde bulabiliriz. Bunlar sadeleşirse eksi bir bölü dört olur. Artı iki bölü dört olur. E, buna dörtten yani genişletecek olursak eksi otuz iki bölü dört olur. Eksi bir artı iki eksi otuz iki bölü dörtten ne geldi? Ee, eksi E, otuz bir bölü dört gelir diyebiliriz. Yani arkadaşlar biz bu parabolde R'yi kaç bulduk? bir bölü dört bulduk. Peki bunun en büyük değeri nerede bakın? K'dadır. K'yı kaç bulduk? Eksi otuz bir bölü dört bulduk. Bu parabolün en büyük değeri eksi bir bölü otuz dört, şey, eksi otuz bir bölü dört demektir. Çünkü niye? Siz aşağı doğru inerseniz daha küçük değerler bulursunuz. Dolayısıyla bu parabolün en büyük değeri eksi otuz bir bölü dörttür diyebiliriz. İlerleyelim. Evet, bu fonksiyonun en küçük değeri beş ise a'nın alabileceği değerler çarpımını sormuş. Bakın bu parabolün e, baş katsayısı pozitif olduğu için bunun grafiğinin kolları yukarı doğru bakar. E, en küçük değeri arkadaşlar bakın tepe noktasında bulunur. Yani R'yi bulup yerine yazdığımız zaman ne çıkacak? beş çıkacak. Çünkü bu fonksiyonun en küçük değeri beşmiş. O halde arkadaşlar burada bize lazım gelen şey nedir? R'yi bulmaktır. R'yi bulup fonksiyonda yerine yazacak olursak direktmen bunu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. E, R'yi bulalım arkadaşlar. R kaçtı? R eksi b bölü iki a kuralından a artı dört bölü iki çarpı birden iki yapar. R budur. Bunu kalkıp yerine yazalım arkadaşlar. E, beş eşittir kime? A artı dört bölü ikinin tam karesi eksi a artı dört çarpı e, a artı dört bölü iki diyeceğiz. Artı sekiz diyeceğiz. Peki burada biraz tabii düzenleme yapacağız. E, beş eşittir diyelim. Ee, bunun tam karesini alacak olursak ne olur arkadaşlar? A'nın karesi artı sekiz tane A artı on altı bölü dört gelir. Burada ise yine A'nın karesi artı x'in çarpı iki katı sekiz tane A artı on altı bölü iki gelir. Artı sekiz gelir. Peki ben her tarafı dört ile çarparsam ne olur? Burası yirmi eşittir. dörtler gitti. E, A'nın karesi artı sekiz tane A artı on altı olur. E, dörtler giderse iki kalır orada. Eksi iki daha çok olursam eksi iki A kare eksi on altı tane A eksi otuz iki olur. dördü dağıtmıştım. Artı otuz iki olur diyebiliriz. Bunlar gitti mi? Gitti. E, peki şu A kare ve eksi iki A kare eksi A kare yapar. Başka? Şundan şu ne yapar? Eksi sekiz tane A, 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 eksi sekiz A yapar. Başka? Artı bir de on altı, A, on altı kaldı. Burada ise yirmi kalmıştı diyebiliriz. Bu yirmiyi de karşıya atacak olursak sıfır eşittir kime? Eksi A'nın karesi eksi sekiz tane A e, artı dört olur. E, demiş ki A'nın alabileceği değerler çarpımını sormuş arkadaşlar. Burada yapacağımız şey şudur. şudur. E, burada bulduğumuz değer arkadaşlar nedir? İkinci dereceden bir denklem midir? Evet, ikinci dereceden bir denklem olduğu için kökler çarpımını bulacağız. Yani A bir çarpı A iki nedir arkadaşlar? C bölü A kuralından bulabilirsiniz. Yani dört bölü eksi birden kaç gelir?
Eksi dört gelir diyebilirsiniz. Yani cevabımız eksi dörttür şeklinde e, bul, bulmuş olduk. Diğer sorumuza geçelim. Bu fonksiyonun en küçük değeri dörtmüş. Yani e, K'mız neymiş? E, dörtmüş. Hani e, en küçük değerini sorduğuna göre parabolün kolları yukarıya bakıyor demektir. Yani R'yi bulup yerine yazdığımız zaman ne geliyor arkadaşlar? dört geliyor. Ee, oradan e, ilk önce R'yi bulup sonra yerine yazacağız ve dörde eşleyeceğiz. R'miz kaçtır burada? Eksi B bölü iki A kuralından bulmuş olduk R'yi. Sonra bunu yerine yazacağız. E, renk değiştirelim. K dediğimiz şey dörttür arkadaşlar burada. dört eşittir. A çarpı e, bunun karesi dokuz bölü dört tane A kare yapar. Artı üç çarpı eksi üç bölü iki A eksi iki yapar. E dört eşittir diyorum. Bakın şuradaki A ile şuradaki kareyi götürdü. dokuz bölü dört tane A yaptı. Eksi dokuz bölü iki tane A yaptı. Eksi iki de burada var. Eksi iki bu tarafa alırsam altı olur. Bunu da iki ile genişletecek olursam eksi on sekiz bölü dört tane A yapar. E, onu bu tarafa atarsam yirmi dört tane A eşittir eksi on sekizden. Her tarafı yirmi dörde bölecek olursam A'yı buradan bulmuş oluruz. Her taraf altı ile sadeleştirecek olursak eksi üç bölü dörttür diyebiliriz. Evet, A ifadesi eksi üç bölü dört olarak bulduk diyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Evet, değişik bir soru. Diyor ki bu parabolün diyor en büyük değeri kaçtır diyor. Bakın e, arkadaşlar bakın bu tarz sorularda biraz e, düşünme, yani e, biraz e, düşüneceğiz. Biraz düşünme gerekir. Mesela bu iki her zaman pozitiftir. Dolayısıyla K'nın negatif gelme ihtimali yok. O halde üssün maksimum olması gerekir ki K sayısı en büyük olsun. Peki üssüne bakıyorum şu anda. Üssü bir parabol denklemi. Evet, üssü bir parabol denklemidir. Baş katsayısı negatif olduğu için kollar aşağıya bakıyor. E, maksimum değeri nerede alır bu ifade? Tepe noktasında alır diyebiliriz. O halde arkadaşlar eksi u kare eksi altı tane u a eksi on beş ifadesinde ilk önce r'yi bulalım. Eksi b bölü iki a kuralından iki çarpı eksi birden altı bölü eksi ikiden ne kaç gelir arkadaşlar? Eksi üç gelir. O zaman k'yı bulalım. Yani e, r'yi kaç bulduk? Eksi üç bulduk. Peki en, en, en büyük değeri neresidir? U yerine eksi üç yazarsak bulabiliriz. Yerine yazıyorum arkadaşlar. Eksi üç yazarsam eksi dokuz e, artı on sekiz eksi on beş oldu. dokuz eksi on beşten eksi altı olur diyebiliriz. O zaman e, e, R yerine biz eksi üç yazdığımız zaman K ne geldi? Yani değil mi? En büyük değeri eksi altı geldi. O halde arkadaşlar buradaki K sayısı K eşittir iki üzeri eksi altıdır diyebilirsiniz. Yani maksimum değeri. O zaman bir bölü iki üzeri altıdan bir bölü altmış dört yapar diyebiliriz.
Peki diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuza baktığımız zaman bu A sayısının en büyük değerini sormuş bize. A sayısının maksimum değer alması için arkadaşlar buradaki ifadenin en küçük değerini alması lazım. Çünkü beşi daha küçük bir sayıya bölerseniz maksimum bir tane sayı bulmuş olursunuz. Dolayısıyla buradaki sayıya baktığım, buradaki ifadeye baktığımız zaman bu bir parabol müdür? Evet, bu bir paraboldür. Baş katsayı pozitif olduğu için kollar yukarıya bakıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu parabol ifadesi en küçük değerini tepe noktası olan K'da alacaktır diyebilirsiniz. O halde bize R lazım. R kaçtır burada R? Ee, eksi B bölü iki A kuralından iki çarpı ikiden eksi üç bulduk diyebiliriz. R yerine eksi üç yazarsak bakın K'yı bulabiliriz buradan. E, K eşittir iki çarpı dokuz artı on iki çarpı eksi üç artı üç diyebiliriz. O da eşittir kaç oldu? on sekiz eksi otuz altı artı üç. Eksi on sekiz eksi on beş oldu diyebiliriz. Peki. Ee, yani biz R yerine eksi üç yazdığımız zaman K'yı ne buluyoruz? K'yı eksi on beş olarak buluyoruz. Yani şuradaki ifadenin en küçük değeri kaçmış? Eksi on beş imiş. O halde A ifadesinin en büyük değeri beş bölü eksi on beşten eksi bir bölü üçtür diyebilirsiniz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, e, diyor ki bu dikdörtgenin alanı en fazla kaç olabilir diyor. Bakalım A B kenarı kaç birim? iki eksi x. Peki. A D kenarı kaç birim? X artı altı. Peki biz bu alanı nasıl bulabiliriz? Biz bu alanı nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Kısa kenara uzun kenarı çarparsak bulabiliriz. O zaman alan A B C D eşittir diyorum. iki eksi x çarpı x artı altı diyorum. E, bunu dağıtacak olursam bakın iki tane x artı on iki eksi x kare e, ne geldi başka? Eksi altı x geldi. Eksi x kare eksi dört tane x artı on iki geldi diyebiliriz. Bakın alan alan e, fonksiyon fonksiyonun e, alan fonksiyona baktığımız zaman e, bu bir parabol denklemidir. Evet, bu bir parabol ifadesidir. Baş katsayısı negatif olduğu için kolları aşağıya bakar ve maksimum değeri nerede alır arkadaşlar? Tepe noktasında alır. O halde ben bu parabol denkleminin tepe noktasını bulup k değerini bulursam bu alanın maksimum değerini bulmuş olurum. O halde ilk önce R'yi bulalım. R eşittir diyorum. Eksi B bölü iki A kuralından R'yi bulabiliriz. dört bölü eksi ikiden kaç gelir? Eksi iki gelir diyebiliriz. E, K'yı bulalım arkadaşlar. Bakın R'yi kaç bulduk? Eksi iki bulduk. Eksi iki verirsem bu e, ifadenin en büyük değerini bulmuş olurum. Dolayısıyla alan kaç, e, en fazla kaç olabilir? Onu bulmuş oluruz. R yerine eksi iki yazıyorum. Yazalım. Eksi dört olur. Artı sekiz olur. Ve artı on iki olur. O da eşittir kaç oldu?
dört artı on ikiden on altı yapar diyebiliriz. Yani eksi iki verdik, kaç bulduk? on altı bulduk diyebiliriz. O halde buradaki alanın maksimum değeri on altıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, dersimiz buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.